Merhaba, size Van'ı anlatayım. Hem de tam dört dilde. Türkçe, Kürtçe, İngilizce, Japonca. Van çok güzeldir. Gölü vardır, dağı vardır, kalesi vardır, kilisesi, camisi vardır. Çok eski tarihi vardır. Hele ki kedisi, lalesi pek güzeldir. Ha bir de Van sallanmıştır, böyle beşik gibi. Bir gidiyor, bir geliyor. Deprem diyorlar ona. Çok korktuk damlarımız başımıza yıkılırken. Bebekler anasını, analar yavrularını, aileler birbirini kaybetmişti. Her şeyimiz yıkılmıştır, gitmiştir. Oyuncaklarımız bile kırılmıştır. Ben korkudan kapatmışım gözlerimi sımsıkı.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yere vur.
Derken bir bakmışız karanlıkta bir ışık doğuyor. Ellerini uzatıyorlar insanlar. Tut diyor, yardım ediyorlar. İnsanları kurtarıyorlar. Onları taşların arasında çıkarıyorlar. İlaç verirler. Hastanelere götürüyorlar. Sonra böyle büyük adamlar geldiler. Bir tanesi daha önce de görmüştüm. Başbakandır. Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hepsine ve emirler veriyor. Sarın yaralarını halkımın diyor. Deprem damları yıktı ama biz açıkta kalmadık. Büyük uçaklar gelmeye başlamıştır. Bize çadır getirmişlerdir. Açıkta kalmayalım diye bize hepsini kurdular. Kalanları da bütün memlekete misafir ettiler. Karnımız acıkıyor diye bize bir sürü yemek pişirdiler. Ahan da böyle kocaman dev gibi kazanlarda çeşit çeşit yemekler yaptılar. Nohut ve pilav pek bir güzel oluyor. Ben en çok onu seviyem. Havalar soğudu diye yepyeni elbiseler verdiler. Pantolonlar, ayakkabılar, ceketler, ne arasan vardır. Hepsi bizimdir. Sonra bazı abiler binalara dokundu, baktı. Kötü olanları yıktılar. Hepsini taşıdılar. Yenisi oluncaya kadar bize kutuya benzeyen beyaz evler vermişler. Çadırların yerine bu beyaz kocaman kutu evleri kurmuşlar. Adını da konteyner deyirler. Konteyner çadırdan daha iyidir. Soğuğu hiç geçirmiyor. İçinde her bir şey vardır. Elektrikli sobası, banyosu, ayak kulübü bile vardır. Sıcacık suyu bile akıyor. Okulumuz bile vardır. Eskisi gibi değildir ama yine de vardır. Ya zaten bu konteynerde o kadar çok vardır ki görsen valla şaşırırsın. Büyükler burada camiye gidiyor, küçükler parkta oynuyor. Ama ben yine de evimi özlemişim. Konteyner de kötü değildir ama herkesin evi vardır. Başını sokacak bir damı vardır.
Van'da o kadar çok ev yıkılmıştır ki biz sandık ki bu kadar evi kim ne zaman yapacak diye. Ama biz kışın sıcacık kutuda otururken onlar soğukta durmamış, çalışmış, kar kış rüzgar dememiş, yorulmamış, usanmamış, çalışmışlar. Duvarları örmüşler, yolları açmışlar. Yıkılan damların yerine daha iyilerini, daha güzellerini, daha sağlamları yapmışlar. Duymuşum ki dedemlerin köydeki damını da yeniden yapmışlar. Hem de koca oğlanları küçük buzlar içinde yepyeni ahır yapmışlar. Onlar da sıcacık yeni evlerinde oturuyorlar artık. Taptaze mis gibi su içelim diye kocaman borular koymuşlar toprağın altına. İçinde her bir şey geçebiliyor. Hatta ben bile sığıyorum kocaman tünel gibi. Biz de geçen gün babamla kura çekimine gitmiştik. Böyle bir sürü aile orada bekliyor. Hepsine birer ev verirler. Vallah da verirler, billah da verirler. Hem de herkese verirler. Biz de beklemişik ki acaba evimiz hangi yeni Van'da olacak diye. Erdiş'te mi? Edremit'te mi? Kemerli'de mi? Kalecik'te mi? Bostaniç'te mi? Sonra kura çektik. Bizim de oldu. Evimdir. Evimizdir o artık. Bizim için yapmışlar. Salonu var, odası var, kapısı var. Camdan bakınca gölü bile vardır. Camisi kocamandır. Yeni okulum o kadar büyüktür ki sorma. Şimdi size tam dört dilde teşekkür edeyim. Teşekkür ederim. Gelek spas. Thank you. Arigato.
Biz biriz, beraberiz. Ezelden ebediyete kadar kardeşiz. Onun için bir olduk, birlikte olduk, birlikte Türkiye olduk.